Hiç gözlerinizi kapatıp kendinizi bir kumsalda dalga seslerini dinlerken hayal ettiniz mi? Peki beynimiz bu canlı görüntüleri, sesleri ve hatta hisleri nasıl yaratıyor? Bu sihirli sürece hayal gücü diyoruz ve beynimizin varsayılan mod ağı adı verilen özel bir bölümü sayesinde gerçekleşiyor. Bu ağ, beynin farklı bölgelerini bir araya getiren bir tür süper otoyol gibidir. Hafıza merkezimizden anıları, görme korteksinden görüntüleri ve duygu merkezimizden hisleri alır. Sonra tüm bu parçaları bir yapboz gibi birleştirerek yepyeni, daha önce hiç yaşamadığınız senaryolar oluşturur. Yani hayal kurduğunuzda beyniniz aslında geçmiş deneyimlerinizi kullanarak geleceğe dair olasılıkları canlandıran bir simülasyon yaratıyordur. Ne kadar etkileyici, değil mi?